Evet sevgili seyirciler, programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi Fethiye Mahallesi'nden e, Şerif Öztürk'le e, beraberiz. Şerif Bey merhabalar.
Merhaba, iyi günler efendim.
İyi günler. Öncelikle geçmiş olsun diliyorum.
Teşekkür ederim, sağ olun.
E, ufak bir kaza atlatmışsınız galiba.
Evet, koyun güderken ayağım kırıldı.
Çok geçmiş olsun. Allah acil şifalar versin inşallah.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Koyunculuk, hayvancılık böyle bir şey herhalde. Aşkla ve işte yapılarak e, canı pahasına da olsa yapılan bir iş.
Evet, evet, aynen, aynen. Aynen de şimdi şöyle e, sayın efendim, bu ben koyun güderken gece kaydım, düştüm, ayağım kırıldı.
Hı hı.
Fakat koyunculuk benim ana temel tutkum. Birinci sınıf, birinci sınıf derecede gelir yani.
Hı hı.
Merinos işletmecisiyim, merinos üreticisiyim. Tek yalnız şöyle bir şey var. Buna devletimizden destekleme, yani destek yeter mavilinde değil de bu koyunculuk bütün işletmeler hepsi gerisi geriye akıntı dönümündedir yani. Geriye gitmektedir yani.
Geriye dönüş. Hı hı.
E, devletimiz ne derecede katkı verir bunları tabii ben yalnız olaraktan dile getirmek istemiyorum. Toplu olaraktan dile getirseydik bunları çok farklı bir şeyler ortaya çıkmış olacaktı. Ama biz kendi imkanlarımızla, kendi çabalarımızdan çabalayıp yolumuza devam ediyoruz. E, koç değiştirme olaylarımız oluyor. Hakiki koç seçim şeylerimiz oluyor. Yani hep birinci sınıf merinos üretmek çabası içerisindeyiz. Bütün işletmeci olaraktan, Yenişehir Belediyesi olaraktan efendim.
Hı hı. Evet. Şimdi e, Mehmet Bey'le de konuşurken hani birçok konuya değindik de aynı e, şekilde e, sizden de bu konularda bilgiler alalım.
Evet.
Yani merinos neden merinos özellikle?
Merinos denilince merinos akla ilk olaraktan bir sefer görünüm farkı çok farklı bir hayvan yani.
İnsanın gözünü doyuruyor değil mi baktığınızda?
Gözümüzü doyuruyor tabii, ne demek? Biz bunun sevdasındayız zaten.
Hı hı.
Biz bunun sevda aşkındayız yani.
Evet. Kaç yıldan beri yapıyorsun hocam sen bu işi?
Merinos ben kaç yıldan beri askere gittiğimden koyunların yemlik içinden kalktım zaten. Yatakla, yorganla askere gittim. Askere giderken bilet alınacağını bile nereden bilmiyordum. Koyun gütmekten işimiz olmadı ki.
Hı hı.
Velhasılı gittik geldik yeniden başladık. Arada bir on sene kadar fark var şey yaptım. Şimdi altmış beş yaşına geldim. Hala daha devam ediyorum koyunculuğa. yirmi seneden beri devam ediyorum. Ve güzel bir her gün türlü çeşit yani daha iyi, daha iyi kalite yetiştirmek için çaba sarf ediyoruz.
Hı hı.
Bütün işletmeciler de aynı konumdayız. Belirli Mehmet Bey'le her gün gene bir araya geliyoruz. Muhabbetini ediyoruz. O öyle olur, bu böyle olur. Birbirlerimizin ağlarına gidip koyunlarına, kuzularına bakıyoruz. Acaba daha iyi ırk nasıl elde edebiliriz?
Hı hı.
Bunun bilinci yani arayış içerisindeyiz yani.
Evet. Şimdi e, hayvan güderken hani böyle bir kaza geçirdiğini diyorum. Bununla alakalı e, biraz konuşmak istiyorum. Meralarımızla alakalı.
Şimdi meralarımız her gün gün gittikçe biraz daralmakta. Ee, nasıl daralmakta?
E, hazine yerleri satılıyor. Hazineye bırakılmış, ıslah edilmiş, edilmiş. Yani biz ben or, genelde orman köylüsüyüm.
Hı hı.
Bu tür yerler devlet tarafından hazineye satılıyor ve meralarımız daralıyor. Türkiye geneli bu. Yani Türkiye Tabii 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 tabii.
Evet, sadece bu bölge için değil, Türkiye'nin her tarafında aynı sorun var.
Türkiye genelinde bu. Günden güne yetiştiricilik geriye gidiyor. İleriki yıllarda ben belki de görmeyeceğim ama ileriki yıllarda zor duruma düşeceğinden ben bugünden daha haber vermiş olabilirim yani.
Hı hı.
Yani her gün sıkıntı. Yani ileriki yıllar daha çok sıkıntıda. Türkiye olaraktan yani sıkıntıya düşmüş olacağımızı tahmin ediyorum yani.
Tamamen dışa bağımlı hale gelebiliriz böyle durumda.
Evet, tamamen dışa bağımlı hale gelebiliriz. Üreticilik maalesef kaybolup gitmesinden korkuyorum yani. Biz biz artık yani çok bir zamanımız kaldı değil. Ama sonuç iyi görünüm değil yani. Panorama güzel değil.
Evet. Peki e, Şerif Hocam, siz yıllardan beri bu işin içerisindesiniz. Koyunculukla yani doğdunuz, büyüdünüz, bu yaşa kadar bu işi devam ettirdiniz. Sizden sonra gelecek jenerasyon bu işe devam edecek mi sizce?
Şimdi bizden sonra gelecek nesil biraz her geçen gün biraz daha azalıyor.
Hı hı.
Şimdi fabrikalar bu işi yapmak istemiyorlar. Bu iş Mehmet Bey'in de dile getirdiği gibi zor bir iş. Bu işletmecilik görüldüğü gibi değil. Gece kalkıyorsun, koyun kuzuladı mı? Ağzı, ağzı sütünü aldı mı? Baktı mı? Koyun yaladı mı? Yalamadı mı? Ve ben çok zaman kuzu anası almıyor kuzuyu. Sıfırın altında üç derece beş derece soğuk var.
Hı hı.
Ben gidiyorum kuzuyu sıcak şeyle e, saç kurutma makinesinden ısıtıp kuzuyu canlandırıyorum. Ağız sütünü veriyorum. Hani bu kolay bir iş değil yani.
Evet, sonuçta bir canlıyla uğraşıyorsunuz.
He, sonuçta hayat mücadelesini vermek mükellefindesin.
Onu yaşatmak zorundasınız.
Yoksa zayiat verirsin. İşte bu yani şeyden de iyi bir şey anlayamadan sezonda kapatırsın.
Evet. Peki e, çoban sıkıntısı ne durumda şu anda?
Çoban sıkıntısı tabii bir aile eskiden buna merak çoktu. Ama şimdi bu fabrikalar şey yaptı. Şimdi millet fabrikada gidip şey yapıyor. İşte bizim gibi böyle sevdalı olanlar ancak bu işe devam ediyorlar.
Devam ettiriyor. Hı hı. Asgari ücret çalışayım, maaşımı alayım.
Anladım. He, asgari ücret çalışayım, hanımım sıcak yerde dursun, ben sıcak yerde akşamla geleyim, şey yapayım. Yani aslında bakıldığı zaman zor bir iş yani.
Hı hı.
Kolay bir iş olmadığını yani bunun yani onaylarım yani.
Evet. Peki Şerif Hocam, eklemek istediğim bir şeyler var mı hayvancılık konusunda, merinos ırkı konusunda veyahut da ülkemizin geleceği konusunda?
Kolay bir iş değil. Merinos ırkı, Merinos ırkı ben şimdi çevre yörelere gittiğim zaman tabii coğrafyaya bakıyorum yani. Hayvanlara bakıyorum. Bizde bir vazgeçilmez bir tutku olduğunu zaten dile getirdim ben.
Hı Hı.
Ama bu Yenişehir bölgesindeki merinos koyun diğer taraflarda olmadığını görüyorum yani. Bizim ırkımız çok iyi, çok güzel.
Hı hı.
Her gün bunun zaten muhabbetini yapıyoruz. Yani sen benden koç alıyorsun, ben ondan alıyorum. Yani daha iyi ırk meydana gelsin, çıksın diye çaba sarf ediyoruz.
Evet. Çok teşekkür ederim Şerif Hocam verdiğiniz bilgilerden dolayı.
Çok mersi.
Ee, sağ olun.
Sizden de Allah razı olsun.
Şimdi e, Kemal Bey'e dönmek istiyorum ben. Şimdi de sözü Kemal Çığırdan'a e, veriyoruz. Kendisi e, Türkiye'nin en büyük küçükbaş fuarını e, şu anda düzenlemekte. Karacabey bölgesinde yakın tarihte yapılacak. Hem fuar hakkında e, bilgiler alacağız hem de küçükbaş hayvancılık hakkında genel olarak bir e, istişare yapacağız inşallah.
İnşallah, inşallah.
Öncelikle sizi biraz tanıyabilir miyiz Kemal Bey?
İsmim Kemal Çığırdan. Ee, Bursa Yenişehirli küçükbaş yetiştiricisiyim. Ee, aynı zamanda da az önce bahsetmiş olduğunuz gibi e, Karacabey'de Türkiye'nin en büyük küçükbaş fuarını düzenlemeye çalışıyoruz birkaç tane çoban arkadaşla beraber. Ee, hem Köy T V'nin destekleriyle hem Karacabey Belediyesi hem İlçe Tarım Müdürlüğü, Ziraat Odaları söylemeden de geçemeyeceğim.
Hı hı.
Ee, Bursa Koyun Keçi Birliği ile beraber, e, devlet kurumlarıyla beraber Türkiye'nin en büyük küçükbaş ve ekipmanları fuarını yapmaktayız. Allah'ın izniyle on iki, on üç, on dört Mayıs'ta bütün koyuncularımızı, tüm Türkiye'den herkesi bekliyoruz. Bu arada sevindirici duygular bütün padoklarımızda oldu.
Çok güzel.
yüzde doksan dokuz hatta yüzde yüz diyebileceğim kadar doluluk oranındayız.
Hı hı.
Ekipmanlarımız da yüzde seksen beşi doldu. Çok harika bir fuar olacak inşallah.
Peki fuarda üreticilerimiz neler bulacaklar? Ne gibi?
Fuarda üreticilerimiz neler bulacak? Bir, birinci günü çok meraklı olan insanlar gezecekler, görecekler, koyun ırklarını tanıyacaklar. Öncelikle işte Mernos'u, Dorper'i, Lagun'u, diğer farklı ırkları hepsini tek tek canlı birebir de görecekler.
Hı hı.
Yani internete bastıklarında, koyunu aradıklarında direkt karşısında bu fuarda canlılarını bulacaklar. İkinci günü koyun yarışmamız var bizim. Uludağ Üniversitesi'nde hocalarımızla beraber kendileri hakem olacaklar. Üçüncü günü Türkiye Kangal Federasyonumuz var.
Hı hı.
Onların köpek yarışması olacak.
Hı hı.
Allah'ın izniyle yarışmadan sonra da bir Karacabey e, ilçesinde de bir kortej olacak. Kangal köpeklerimiz gezecek.
Kangal köpekleriyle beraber.
Evet, kangal köpeklerimiz gezecek.
Hı hı.
Sürprizlerimiz var. Şöyle söyleyeyim. Mesela ilk iki gece konserimiz var. Ee, gece aktivasyonlarımız olacak. Ee, çok büyük katılımcılarımız var.
Hı hı.
Devlet kanalından da katılımcılarımız var. Şehir dışından çok büyük katılımcılarımız var.
Hı hı.
Değişiklikler olacak. İnsanlar orada kaynaşacaklar, bilgi alabilecekler.
Hı hı.
Mehmet Bey gibi, Şerif amca gibi üreticilerimizden Merinos hakkında olsun, diğer ırklar hakkında birbirleriyle istişare yapıp kimde daha iyisi var, daha güzel nasıl olabiliyor falan.
Hı hı.
İnşallah bir tık öne gelmek için böyle bir çalışmalarımız var çoban arkadaşlarla beraber.
İnşallah. Yani sonuçta ülke hayvancılığının gelişmesini.
Ülke hayvan, ülke küçükbaşı ile ilgili, yani özellikle ülke küçükbaşı ile ilgili.
Hı hı.
Çünkü ülkemizde böyle bir açık vardı zaten. Yani sürekli tarım fuarları vardı, çiftçi fuarları vardı. Tarım ve hayvancılık fuarı olarak geçiyorsunuz.
Hı hı.
Gidiyorsunuz bir tane padok var canlı hayvan.
Evet.
Bizim burada tarımsal hiçbir şey yok. Tamamen küçükbaş ve ekipmanları var. Yani Türkiye'de çok ender rastlanabilen, inşallah başaracağız.
Hı hı.
Niye bizde olmasın? Avrupa'da bu Hannover'de var, sağda solda var.
Her zaman yapılan.
Çok güzel var. Bizim Türkiye'mizde de böyle bir açık var. Bizde birkaç tane çoban arkadaş, böyle idealist diyeyim yani. Öyle o tarzda çoban arkadaşlar toplanıp Karacabey Belediyesi'ne de e, teklifte bulunduk.
Hı hı.
Çok hoş karşıladılar.
Onların desteğiyle beraber gerçi e, o zamana kadar da bir muttalip de olmuştu böyle küçük bir e, toplantı bağımında bir bin iki bin kişilik bir toplantı.
Hı hı.
Daha sonra Kemalpaşa'da oldu geçen sene. O da çok güzel etki görünce bu sefer Karacabey'de Allah'ın izniyle her sene artık her aynı tarihte böyle bir fuar tekrar tekrar düzenleyeceğiz.
Tekrar tekrar yapılacak.
Daha güzel olacağız. İnşallah daha uluslararası düşünüyoruz biz. Daha ileriki dönemler.
Hı hı.
Tabii devletin, devletin desteklemeleriyle veya şöyle söyleyeyim yani öncülerle beraber daha güzel noktalar gelecek inşallah.
İnşallah daha güzel, daha iyi noktalarda görürüz ve bu fuar gibi e, grupların, uygulamaların her zaman yapılması taraftarıyız.
İnşallah. İnşallah. Ya sonuna kadar da destekçisiyiz zaten.
İnşallah. Şimdi biraz da hayvancılık ve yani küçükbaş üzerine konuşmak istiyorum. Yani ülkemizde yaşanan küçükbaş sorunları her zaman işte bilinen sıkıntılar var. Az önce de konuştuk Şerif Bey'le de Mehmet Bey'le de.
Evet.
Hem mera sıkıntısı hem bakım besleme konusunda yanlış bilinenler e, konusunda.
Evet, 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 evet.
E, siz yeni ve girişimci bir e, nesil olaraktan söylüyorum e, bu soruyu.
Evet.
Sizce şu anda küçükbaş hayvancılığın durumu nedir?
Ya aslında bunun çok sorunu var. Yani bunun nereden tutacağınız çok önemli. Bu sorunun nereden başlayacağınız çok önemli. Ee, şöyle söyleyeyim. Az önce Mehmet Bey de söyledi, Şerif amca da söyledi. Biz artık son jenerasyonuz.
Hı hı.
Ee, abilerimiz bizden bir tık öndeki jenerasyon. Bizim arkamızdan gelen çok az jenerasyon var.
Evet.
Bu en büyük etkenlerden biri. İkinci etken, mesela az önce de bahsediyoruz. Diyoruz ki et sorunumuz oldu bizim. İşte Türkiye'de et açığı. Aslında Türkiye'de et açığı da yok. Aslında hayvan açığı da yok normalde.
Hı hı.
Yani çok fazla derin aslında konulara da girmek istemiyorum. Bir yerden korkuyorum öyle söyleyeyim ben açıkçası da açık açık. Küçük ufak tefek dokunuşlarla bir sürü şeyi ortadan kaldırabilirsiniz. Az önce bahsediyoruz mesela işte ektemadan, ishalden, farklı farklı hatalardan dolayı kuzu ölümleri. Bunlar milyonlara buluyor.
Hı hı. Evet.
Ülkemizde yirmi üç milyonla kırk milyon arası canlı koyun olduğu söyleniyor. Yani düşünebiliyor musunuz?
Çok büyük bir yelpaze aslında.
Çok büyük bir yelpaze. Yüzde bir ölsün dediğiniz zaman iki bin yedi yüzden başlıyor direkt ölümlere.
Hı hı.
Tabii bunu yüzdesini arttırdığınız sürece yüzdeler artıyor. Bu ölümleri biz engelleyebilmiş olsak aslında et açığımız falan yok. Ha, bu da neden kaynaklanıyor? Yani atıyorum bu mesleğe e, gönül veren insanların, bu meslekten ekmek yiyen insanların öğrenememesinden ya da babadan, dededen, atadan gördüğüyle geldiğinden dolayı kaynaklanıyor bunlar. Biraz daha bilinçlenmiş olsa, biraz daha mantıklı gelinmiş olsa, en ufak bir örnek vereyim.
Hı hı.
Mesela Mehmet Bey'in işletmesi. Şu anda burada dört yüz elli tane anaç merinos koyunumuz var.
Hı hı.
Mehmet Bey'in yapacağı bir koç hatası, yani sürüsüne uymayan bir koç ki bunları da yaşadık. Süt para yaptı insanlar, süt ırkı saldı, et para yaptı, döndüler, et ırkı. Şimdi ırk koyamıyoruz.
Evet ırkı.
Yani koyunlara şu anda benim koyunum şu ırk diyemiyoruz biz.
Evet, şuraya baktığımızda hangi ırk olduğunu bilemiyoruz.
Hangi ırk olduğu belli değil. Bak Mehmet Bey gibi veya Şerif amca gibi elit sürü çok az.
Hı hı.
Yani bir gidiyorsun keşmekeş var işin içinde. Şimdi Mehmet Bey'in en ufak bir yapmış olduğu bir koç hatasında bir kilo Kuzu aşağı gelmiş olsa Mehmet Bey takribi altı yüz altı yüz elli kadar kuzu çıkartıyor. altı yüz altı yüz elli kiloya tekabül eder.
Evet.
otuz liradan on sekiz bin lira yapar. Bu bir koç hatası.
Bir koç hatasında.
Bunun beslemesi işin içinde yok. Çobanı yapmış olduğu işin içinde yok. Kuzunun doğduğundaki atıyorum ilk uygulananda bunlar hiç işin içinde yok.
Hı hı.
Siz bunları daha iyi seviyeye geldiğiniz sürece ben tahmin etmiyorum bu ülkede bir et açığı olsun. Damızlık açığının da olduğunu tahmin etmiyorum ben.
Hı hı.
Şimdi ölen koyunları siz canlandırıyor olmuş olsanız ya da Mehmet Bey gibi, Şerif amca gibi işletmelere siz destek veriyor olabilmiş olsanız çok iyi de. Şimdi yirmi iki bin lira devlet destek veriyor. E bunun dört bin lirasını birlik kesiyor, on sekiz T L. Onu da bırakın şimdi büyükbaşa verilen destek, et desteği veriyorsunuz.
Hı hı.
Bu beyaz et değil ki. Bu da kırmızı et. Bunun bir desteği yok.
Evet.
Yani bir kuzu kesildikten sonra gelen kilolar oranla destek vermiş olsanız insanlar daha aşkla sarılacak bu işe. Bu sefer kuzuyu öldürmemeye çalışacak. Orada kuzu ölüyor, adam tutuyor, koyuyor kıyıya, kıyıda ölsün diye bekliyor. Bu sefer adam onu canlandırmaya çalışacak, onu yaşatmaya çalışacak.
Emek verecek.
Emek verecek. Şimdi devlet diyor ki e, koyunculuğa kredi veriyorum ben. dokuz ayla iki yaş arasında koyunlara kredi veriyor. Şimdi Mehmet Bey siz böyle destek verdiğiniz sürece Mehmet Bey bunu altı ay bakar.
Hı hı.
Kredileri de altı aya çekmiş olsanız Mehmet Bey bunu damızlık satar. Bu işe başlayacak, bu işe gönül vermeye çalışan insanlara da bu sefer gidin dersiniz Mehmet Bey'in çiftliğinde elit sürümüz var. Gidin alın. Adamlar küpelerini vurur, kredi sonuçtan alır. Bu işletme bir sene sonra batmaya kalksa da bu hayvan zaten diğer kredi yaşına uygun olmuş oluyor. Ya bir ya bir buçuk yaşında olmuş oluyor. Maksimum iki yaşında olmuş oluyor.
Evet.
Alan adam da bu sefer malını genç almış oluyor.
Hı hı.
Şimdi biz ne yapıyoruz atıyorum ben bir de kendim ticaretle de uğraşıyorum. Kuzu da kesiyorum, hem üreticiyim aynı anda.
Hı hı.
Şimdi adam diyor ki ben kredili koyun alacağım. Ne diyor belirsiz süreye giriyorsunuz. Küpeletiyorsunuz, alıyorsunuz. Kimisinin ağzında diş yok. Bu adam bunu alıp yarın öbür gün uygulayamadığı zaman bu iflas ediyor.
Evet.
Bu sefer ne oluyor? Koyunu sürüyor piyasaya gitsin. Bu sefer Mehmet gibi, Şerif, Mehmet Bey gibi, Şerif amca gibi insanların malı para yapmıyor. Bu sefer ne oluyor? İşletmeler kapanıyor.
Hı hı.
E arkadan gelen de yok, bir merak da yok. Bir destek de yok. İnsanlar bu meslekten soğuyor.
Hı hı.
Aslında kar marjı biraz hesaplandıktan sonra çok çok yüksek bir kar marjı var küçükbaşın. Yani benim kendi kişisel fikrim danacılıktan daha karlı olarak bakıyorum ben.
Evet.
Yani bu en büyük sorunlarından bir tanesi de bu küçükbaşın. Bunlar da yüzeysel. Detaya inilse aslında yani yarım saatlik, on dakikalık veya bir saatlik bir program yetmez.
Hı hı.
Çok uzun uzadıya çekmek gerekiyor. Ben yüzeysel geçiyorum şu anda sorunları.
Evet.
Mera sorunu ayrı bir sorun. Şu anda biz Yenişehir'deyiz. İnsanlara her yer yemyeşil gibi bir yer bakıyor. Şu anda dışarıya bakıyoruz. Yarısı buğday ekik, yarısı farklı bir ürün ekik.
Hı hı.
Üreticinin bunun merası yok. Ya kapalı, ya kapalı bakıyorlar ya da yarı mera bakıyor adam.
Evet.
Şimdi bir sürü mera görünüyor. Dağlarda, tepelerde gidiyorsun hazine arazisi. Adamlar sormadan ekmişler, sürmüşler, biçmişler. Tapusu yok. Koyuncu bu sefer oraya gidiyor. E, sokma benim tarlama, bir sürü sıkıntılar çıkıyor. Yani bitti yani.
Tantana sıkıntı yaşanıyor.
Mera sorunu ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Meraların tam salık olmuş olsa sonra dönüyoruz geliyoruz ki e, Avrupa'da bu iş böyle olmuyor. Avrupa'da meralar var.
Yani bizde niye olmasın? Aslında biz onlardan koyun popülasyonu olsun, yüz ölçümü olsun, koyunculuk olsun biz çok çok daha ilerideyiz. İngiltere'den falan bizim dostlarımız var. Adamlar fuarları geziyorlar. Diyorlar ki Bursa bölgesinde veya atıyorum bu bölgelerdeki merinos koyunu Avrupa'da yok. Avrupa iyice bozulmuş.
Hı hı.
Onu sal, bunu doğuttur derken Avrupa iyice karıştırmış. Bizde hala da safkanını koruyan sürüler var.
Ama
Halen de. Ama işte kıymetini bilmek mesela. Yani elindeki vatandaş da bilmiyor bunun kıymetini.
kıymetini bilmek mesele.
İşte bunları öğretilmek mesela. Kurslar açılabilir, dersler verilebilir, devletsel her şey olabilir. Bilgilendirmek, önemli olan bilgi.
Aynen.
Önemli olan bilgi.
Zaten biz de hani bu programları yapmamızın en büyük amacı zaten insanlara doğru bilgi verebilmek.
Evet.
Yani az önce Mehmet Bey'le görüştüğümüz gibi hani örnek bir işletme, örnek yapılan bir işletme ve hani verim oranı çok yüksek bir işletme, bunu ekran karşısına çıkarıp diğer işletmecileri de, üreticileri de buna teşvik etmeye çalışma.
Evet, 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 evet,
Ama e, ülke öyle bir noktaya gelmiş ki hani sen hayvancılık yapma. Git fabrikada çalış sigortanla, az önce Şerif abinin de dediği gibi sen hayvancılık yapma noktasına gelmiş.
evet, evet, evet.
Hani bunu kırmamız lazım bizim öncelikli olarak.
Ya ben mesela buradan ekranlarda da söylüyorum. Diğer e, katıl, katıldığım programlar ya da atıyorum sizin gibi çok saygıdeğer insanların bize sunmuş olduğu e, olanaklardan faydalandığım zaman ya insanlar gidiyor bin beş yüz lira maaşla bir tane fabrikada kaç saat çalıştığı belli değil.
Hı hı.
Ya da hangi sağlık koşullarında çalıştığı belli değil. Yani şimdi koyunculukla uğraşan insanlara bakın, hep böyle sağlıklı sağlıklı insanlar. Ya fabrikada adam kimyasal mı çalışıyor, çalışmıyor mu belli değil.
Evet.
Aldığı bin beş yüz lira maaş, bir de sigortası var. Ya elli tane yüz tane koyun normalde bunun yıllık geliri, biraz matematik yapsınlar. Zaten senin almış aldığın, olduğun maaştan daha yüksek. Devlet artık öyle olanaklar sağlayabiliyor ki sigortanı çok kolaylıkla ödeyebiliyorsun.
Evet.
Dön memleketine, yap koyunculuğunu, yap hayvancılığını. Hem bu ülke kalkınsın, hem bir ülke ekonomisine bir katkı sağla.
Hı hı.
Yani hem bu, bu işte bu işletme de yürüsün gitsin.
Evet. Aslında bu işin, her zaman söylüyorum ben bunu. Sorunun başlangıç noktası aslında şu. Çobana kız vermeyiz.
Evet.
Maalesef ülkemizde böyle bir sıkıntı var.
<laughs> Evet, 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 evet.
Hani insanlar ister istemez sen sabit bir işin yoksa, sigortan yoksa kız isteme, evlenme.
Ama insan kendi malının çobanı olmaz. Her zaman patrondur ya.
Aynen öyle.
Çobancılık farklı bir şeydir aslında.
Hı hı.
Yani belki ona kız vermeyebilirler ama <laughs> patronculuk biraz daha farklı boyut kazanıyor tabii.
Ya sonuçta bir sermayen var ortada. Yani sonuçta her bir şurada yaşayan bir koyun bir sermaye demek. Bir, evet.
Öyle yani.
Yani Mehmet abinin dört yüz elli tane anaç koyunu var. O onun sermayesi.
Evet.
Hani bu işin patronu. Bu burada çobanlı olarak düşünmemek gerekiyor.
Evet. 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 Evet.
Aynı şekilde genç bir girişimcinin, genç bir e, bireyin bu işe girdiğinde elli koyunla, dediğinizde siz de elli koyunla bile girse asgari ücrettekinden daha fazla maaşına denk gelecek.
Evet. Aynen. Hep hesaplarım da yani programımız çok çok uzun sürmüş olsa, atıyorum tahtamız falan olsun da gelsin ben ona matematiksel değer çıkartayım.
Hı hı. Bir gün bunu yapalım. Gerçek anlamda üreticilerimize gösterelim yani bu genç arkadaşlarımızı yönlendirmek açısından.
Olur. Olur. Tabii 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 tabii. Tabii tabii.
Çünkü hani devletimiz her seferinde şey, e, köye geri dönüş için bir şeyler yapmaya çalışıyor.
Evet.
Genç çiftçi projeleri.
Devlet, devletin de çok büyük desteği var aslında.
Hı hı.
Yani insanlar bunlardan da faydalanabilir. Yani geri dönüş, köyüne geri dönsün, kentine geri dönsün diye çok büyük projeler var. Niye faydalanmıyorlar? Ben onu da bir türlü anlamış değilim. Soruyorsun gençlere, ya niye bu işi yapmıyorsun? Ya abi işte hayvan içinde ne işimiz var?
Ya fabrikada ne işin var?
Evet.
Ondan sonra diyorsun ki işte patron kızdı, bağırdı, moral bozukluğu falan. En azından kendi işin.
Ama işte e, Mehmet abinin dediği gibi her seferinde e, bunu söylüyoruz. Gece ikide üçte kalkıp o hayvanla uğraşması var.
Evet.
İşte insanlara biraz zor gelen nokta o.
Evet.
İkincisi eş durumundan dolayı diyelim.
Evet.
Hani eş durumundan dolayı yaşadıkları sıkıntı var.
Evet.
Bu işte ister istemez hayvancılığımızı, yani şöyle e, hayvancılık sorununu bir ortada kara delik gibi alabilirsek bunun bir sürü sorunu var.
Evet.
İşte yem, mera, hayvan popülasyonu, bir sürü sebebi koy.
Evet, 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 evet.
En başında çobana kız verilmez noktası geliyor.
Evet. Evet, evet.
Maalesef ki ister istemez o.
<laughs> Aile kurumu olarak doğru söylüyorsun.
Çünkü hayvan popülasyonumuz var sizin dediğiniz gibi.
Evet.
Hayvan sayımız var. E, yeterli mera alanımız sorunlu olsa da hani az şeyde olsa var.
Evet. Var. Doğru.
Sadece değerlendirilmesi gerekiyor.
Şimdi geri geliyor kızıyoruz. Diyoruz ki Hollanda dediğimiz yer Konya kadar memleket diyoruz. Adamların ithalatına bakıyorsunuz. Çoğu ülkenin normal gelirinden yüksek. Ve bunu tamamen hayvancılık veya bitkisel ürünlerle yapıyorlar.
Evet.
Dönüyoruz İsrail'e kızıyoruz. Adamlar bizim ivesi aldılar. Kendi koyunlarını melesleyip şu anda Türkiye'ye Doğu Friz'in rekorunu kırmak üzere adamlar. Süt, süt anlamında. Yani bir koyunun günlük vermiş olduğu sütle.
Hı hı.
Size tekrar bunu geri satıyor bu adamlar. Biz bunu niye başaramıyoruz?
Evet.
Ya ivesi bizim. Bizim elimizde olan materyal ve biz de onlardan, adamlarda mera yok. Çöl.
Hı hı.
Bildiğiniz çöl. Ufacık bir memleket. Adamlar şu anda size çatır çatır koyun satıyorlar. Ve dünya rekoru, rekoru bizde Avasi diye bir koyun. Bakıyorsun atasına ivesi. Biz bunu başaramıyoruz hala.
İvesinden gelmiyor.
Yani elimizdeki mevcut materyalle bizde neler var? Ben mesleğim gereği kuzu kesiyorum.
Hı hı.
Bir dünya dama giriyorum çıkıyorum ben. Kah kimisini tebrik ediyorum, kah kimisine çok üzülüyorum. Yani o kadar küçük hatalar, o kadar küçük şeyler. Şimdi bakın etrafınıza, biz Yenişehir bölgesinde süt sağan kimse yok.
Evet.
Yün konusu zaten işler acısı. Yani onu hiç söylemiyorum.
O son şey zaten.
O konulara girmiyorum bile.
Hı hı.
Sütünü sağıp da verebileceğiniz bir yer yok, mandıra yok. Süt oranı çok yüksek koyunlarda kuzuyu emziriyorsunuz, kalan sütü yere sağıyorsunuz. Bu bir milli servet. Yarımşar kilo sağsanız yüz tane koyundan elli kilo, elli litre süt çıkar ya. Şu anda dört lira toptan Ankara tarafında altı lirada parakende diye biliyorum.
Evet.
Bu günlük yere sağlanan süt miktarı bizim bölgemizde. Bunlar hep birer milli servet.
Hı hı.
Bunların işte az önce de şeye bağlayacağım. Bizim bu gibi fuarları çoğaltmamızın, bu gibi etkinlikleri çoğaltmamızın sebebi de bu. İnsanları bilinçlendirebilmek, insanlara bu işin böyle gitmeyeceğini ya da bu işin böyle olacağını gösterebilmek.
Hı hı.
Herkes bunu birbirine yayarsa çok çok daha iyi olur. Mehmet Bey'de çok güzel merinos koyunlar var. Bende niye olmasın?
Evet.
Şimdi Mehmet Bey de kendisi de bizim fuarımıza katılacak e, ustalarımızdan bir tanesi.
Hı hı.
Şimdi atıyorum bir abi geldiği zaman ondaki merinosu görecek. Veya diğer tarafta lagunu görecek. Zaten işletmeler kuruluyor. Yani en büyük yaşanan şeylerden bir tanesi burası. Adam koyuna ne yapmak istediğini bilmiyor. Adama diyorum ki abi sen ne üretmek istiyorsun? Ya koyun olsun. Ya süt mü istiyorsun? Et mi istiyorsun? Farklı bir kombine ırk mı yapmak istiyorsun?
Hı hı.
Adamın ondan haberi yok. İşletmeyi etçi ırka göre ayarlıyor. Süt ırkı getiriyor. Ondan sonra diyor ki e, koyunculuk zarar ediyor. E, battık biz gidelim. Sonra çobana kız vermeyelim. <laughs>
<laughs> Maalesef sonuç oraya geliyor ister istemez.
Evet.
Şimdi e, az önceki Mehmet Bey'in de anlatmış olduğu gibi e, hayvan e, seçimi konusunda özellikle damızlık koç seçiminde e, yaşanılan bazı sıkıntılar var. Hani aynı kalitede, aynı eşdeğer e, yeterlilikte koçların bulunamadığı ki haralarda bile böyle sıkıntı yaşandı. E, bazılarında da işte fiyatların çok raviş fiyatlarda olduğu konusunda. Bu konuda e, görüşleriniz nelerdir? Ne yapılabilir?
Biz e, tabii haralara da gidiyoruz. Yani haralara görüyoruz. Haraların durumu şu anda benim kendi kişisel fikrim. Gerçi Mehmet Bey de az önce bahsetmiş olduğu haralar çok kötü. Yani insanların güvene güvene alabileceği herhangi bir ırk çıkmıyor orada.
Hı hı.
Yani ırklar karışmış, yerle bir olmuş. Gidiyoruz koç seçmeye, alamadan geri geliyoruz. Şu anda Mehmet Bey'in çiftliğinde oradan çok çok daha iyi koçlar var.
Hı hı.
Ve atıyorum diğer abilerin çiftliğinde Karacabey arasında çok çok daha başarılı koçlar var.
Evet.
Şimdi yarın öbür gün şey de var. Balıkesir'de araştırma enstitüsünde muhtemelen ihale var. Şimdi oraya gelenlere bakıyorsunuz. Ya beş lira, altı lira, yedi lira koçlar.
Hı hı.
Ama ha, ne kadar hakkı o koçun? O da muamma.
Evet.
Yani çelişki. Ben şahsen kişisel fikrim olsa, yani bir devletin bu konuyla ilgili atıyorum Mehmet Bey gibi çok çok iyi merinos projesinde olan abilerimiz var mesela. Onların projesinde olanların içinden damızlık vasfını gerçekten taşıyabileceği koçları toplarım. Kendi züralar arasında dağıtırım. Yani çok çok daha verimli. En azından tek ele bırakmam ben işi.
Evet.
Yani haralardan daha daha kaliteli koçlar olan insanlar var. Bir, bir buçuk yaş dayanma güçleri olabilse üreticimizin verilen desteklerle beraber belki atıyorum elli tane damızlık vasfı taşıyan erkek hayvanı ayırıp koçluk satabilecek.
Hı hı.
Ama gel ve lakin üreticimizin o kadar dayanma gücü yok.
Gücü yok.
Yani elli tane kuzuyu ayırıp ben bunu dışarıya damızlık satabileceğim diyebilecek gücü yok. Ne yapıyor? O damızlık vasfını bütün hayvanlar mezbahada.
Daha erken yaşta.
Biz kesiyoruz yani.
Hı hı.
Bu işi yapan insanlar kesiyor. Acıyorsunuz. Bazen ağlamakta oluyorsunuz o kuzuları kesirken ama yapacak bir şey yok.
Çok kaliteli hayvanlar geçiyor orada.
Çok kaliteli hayvanlar var. Burada ne yapılabilir? Toplanabilir onlar tek tek. Koyun keçi birliklerine toplanabilir.
Hı hı.
İlçe tarımlar aracılığıyla toplanabilir üreticilerden. Kesilme fiyatından elli lira yüz lira yukarı verilip onlar toplanabilir belirli bir merkezde. Günü geldiğinde de devlet daha ekonomik, daha ucuz yollu. Yani öyle fahiş fiyatlar değil de gerçekten ihtiyacı olabilen, evrakını verebilen insanlara bunlar çok ekonomik fiyatlarda verilebilir.
Hı hı.
Ve bu sefer bu insanlar da bunları edinir.
Evet.
Islah projeleri böyle olur mantıken. Daha da detaya inilebilir aslında ıslah projeleri ama şu anda yüzeysel olarak aklıma gelen tek bir bu.
Hı hı.
Yani bu gibi koçları siz elli üreticiye verdiğiniz zaman bir müddet sonra elli üretici de merinos koyun olur. Veya atıyorum farklı bir ırk olur, etçi ırk olur. Yani bu bunu sadece merinos olarak nitelendirmemek lazım. Sütçü ırklar için de bu geçerli.
Hı hı.
Yani çok iyi sütçü ırkı olan abilerimiz var bizim. Onlardan koçlar toplanabilir.
Evet.
Adama dersin ki üreticiye sen ne yapmak istiyorsun? Ben et ırkı, buyurun et ırkı, süt, buyurun süt ırkı.
Hı hı.
Ama bu dediğim gibi yani bir araştırma enstitüsü gibi, bir Karacabey Harası gibi değil de daha böyle e, vatandaşı kollayabilen, daha devlet kanalı bir yerlerde olmalı diye düşünüyorum ben.
Evet.
Yani olması gereken de o zaten, çünkü e, en iyi kaliteli koçu zaten çiftlikler en iyi şekilde üretiyor.
Evet. Evet, evet, evet.
Çünkü en iyisine bakıyorlar en iyi şekilde. İçlerinden seçilen en iyi koçların yetiştirilerek damızlık olaraktan ayrılması gerekiyor.
Evet, evet, evet.
Ee, bize ayrılan sürenin artık sonuna geliyoruz.
Evet, maalesef.
Genel olarak şöyle bir toparlamamız lazım maalesef ki.
Maalesef.
Ee, şu e, sizinle beraber ilerleyen günlerde tekrardan farklı projelerde bir arada olmak isteriz ki e, buradan teklifini de yapayım üreticilerin arasında.
İnşallah, inşallah.
Canlı yayında da bu konuda az önceki hani tahtada bir hesap yapalım.
Evet.
Hani üreticimizin ne şekilde kazanacağını. Bunları falan üreticimize tekrardan anlatmak istiyorum bu konuda.
İnşallah, inşallah.
E, şimdi isterseniz e, fuar tarihiyle alakalı tekrardan üreticimize bir bilgi verelim. Ondan sonra da programımızı kapatalım.
Ben tüm Türkiye'deki üreticilere sesleniyorum buradan. on iki, on üç, on dört Mayıs'ta Karacabey Fuarımız vardır. Türkiye'nin en büyük e, küçükbaş fuarımız vardır. Bütün Türkiye'deki bütün çobanlar buna davetlidir. Buna Tarım Bakanımız da davetlidir, Başbakanımız, Cumhurbaşkanımız da davetlidir. Tüm halkımız davetlidir. Buyursunlar gelsinler.
Tamam. Çok teşekkür ederiz Kemal Bey, verdiğiniz bilgilerden dolayı.
Biz teşekkür ederiz. Çok çok sağ olun.
Çok sağ olun. Evet sevgili seyirciler, Kemal Bey'in de demiş olduğu gibi Mayıs ayının içerisinde Karacabey'de bir fuarımız var. Küçükbaş hayvancılığı hakkında. Burada sizleri bir arada hep beraber görmek istiyoruz. Başka bir programda farklı konularla ve farklı konuklarla beraber küçükbaş hakkında bilgiler vermeye devam edeceğiz. Bizi izlemeye devam edin.